Gururunu hiçbir şeye değişmeyen 6 burcu biliyor muydunuz? Bu videoda hayatlarında gururlarından asla taviz vermeyen 6 burcu anlatacağım. Siz siz olun, bu burçların gururuna asla dokunmayın. Yoksa yanarsınız. Videoya geçmeden önce burcunuzu yoruma yazarak yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte gururunu hiçbir şeye değişmeyen 6 burç. Koç burçları liderlik vasıfları ve enerjik yapılarıyla tanınırlar. Kendilerine olan güvenleri ve cesaretleri gururlarının temel taşlarıdır. Koçlar ön planda olmayı sever ve bu nedenle gururlarını hiçbir zaman zedelemek istemezler. Eleştirilere açık değillerdir ve kendi doğrularından şaşmazlar. Hedeflerine ulaşmak için kararlıdırlar ve bu yolda hiçbir engelin kendilerini durdurmasına izin vermezler. Koç burçları rekabetçi ruhlarıyla bilinir ve her zaman en iyisi olmak için çabalarlar. Başarılarını gururla sergilerler ve başarısızlık durumunda bile hızlıca toparlanarak yollarına devam ederler. Koçların bu kararlı ve gururlu yapıları onları güçlü ve etkileyici bireyler haline getirir. Ayrıca dürüstlükleri ve doğrudan yaklaşımları çevrelerindekilere güven verir. Koç burçları liderlik pozisyonlarında doğal olarak parladıkları için başkalarını yönlendirme ve ilham verme konusunda da oldukça başarılıdırlar. Tüm bu özellikler Koç burçlarının gururlarını asla hiçbir şeye değişmemelerinin nedenlerinden sadece birkaçıdır. Aslan burçları doğal liderlik yetenekleri ve karizmatik kişilikleriyle tanınır. Gururları kendilerine duydukları yüksek özgüvenden gelir. Gösterişli ve dikkat çekici olmayı severler. Aslan burçları her zaman sahnede olmak isterler ve bu yüzden gururlarını hiçbir zaman zedeletmek istemezler. Aslanlar güçlü ve kendinden emin duruşlarıyla çevrelerindeki insanları etkilerler. Onlar için gurur yaşamlarının merkezinde yer alır. Kendi değerlerine ve yeteneklerine olan güvenleri onları etkileyici ve kararlı bireyler yapar. Aslan burçları övgü ve takdir görmekten hoşlanır ve başarılarını gururla sergiler. Eleştirilere karşı duyarlıdırlar ve eleştiri aldıklarında gururları incinebilir. Ancak bu eleştiriler onları daha da motive eder ve kendilerini kanıtlamak için daha çok çalışırlar. Aslan burçları sevdiklerine ve ailelerine karşı son derece sadıktırlar ve onları koruma konusunda gururludurlar. Bu burcun insanları her zaman en iyisini yapma çabası içindedirler ve bu nedenle gururlarını asla hiçbir şeye değişmezler. Boğa burçları sabırlı ve kararlı yapılarıyla bilinirler. Gururları istikrarlı ve güvenilir bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Maddi güvence arayışları gururlarının bir yansımasıdır. Boğalar sevdiklerine ve sahip olduklarına sıkı sıkıya bağlıdırlar. Gururları onları inatçı ve dirençli kılar. Kolay kolay pes etmezler ve emeklerinin karşılığını almak için sabırla çalışırlar. Konfor ve lüks boğa burçları için önemlidir ve bunları elde etmek için gururla çabalarlar.
Boğalar sahip oldukları değerleri korumaktan ve bu değerlere sadık kalmaktan gurur duyarlar. Güvenilirlikleri ve sağlam duruşları onları çevrelerindeki insanlar için güvenilir birer dost yapar. Eleştiriler karşısında gururlarını korurlar ve kendi doğrularından sapmazlar. Boğa burçları maddi ve manevi anlamda sağlam bir temel oluşturmak için çaba harcarlar ve bu temeli korumaktan gurur duyarlar. Onlar için gurur hayatlarının her alanında önemli bir yere sahiptir ve bu nedenle gururlarını asla hiçbir şeye değişmezler. Akrep burçları derin duyguları ve güçlü iradeleriyle tanınırlar. Gururları kendilerine ve sevdiklerine olan bağlılıklarından gelir. Akrepler gizemli ve tutkulu yapılarıyla dikkat çekerler. Onlar için güven ve sadakat gururlarının temel taşlarıdır. Akrep burçları kendilerine yapılan haksızlıkları asla unutmazlar ve intikam alma konusunda kararlıdırlar. Gururları incindiğinde sessizce ve stratejik bir şekilde hareket ederler. Akrepler sevdiklerini koruma konusunda son derece gururludurlar ve onları her türlü tehlikeden sakınırlar. Güçlü sezgileri ve derin anlayışları gururlarını besler ve onları etkileyici bireyler yapar. Akrep burçları zorluklar karşısında pes etmezler ve her zaman mücadeleye hazırdırlar. Onlar için gurur yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıdır ve bu nedenle gururlarını asla hiçbir şeye değişmezler. Akrepler duygusal derinlikleri ve güçlü iradeleriyle çevrelerindeki insanları etkilerler ve bu özellikleri onları güçlü ve kararlı bireyler yapar. Oğlak burçları disiplinli ve hırslı yapılarıyla tanınırlar. Gururları kariyerlerinde ve kişisel yaşamlarında elde ettikleri başarılarla beslenir. Oğlaklar hedeflerine ulaşmak için azimle çalışır ve bu süreçte gururlarını korurlar. Onlar için başarı gururlarının en büyük kaynağıdır. Oğlak burçları sorumluluk sahibi ve güvenilir bireylerdir. Eleştiriler karşısında güçlü dururlar ve kendi doğrularından sapmazlar. Oğlaklar sevdiklerine karşı son derece sadıktırlar ve onların güvenliğini sağlama konusunda gururludurlar. Disiplinli yapıları onları başarılı ve etkileyici bireyler yapar. Oğlak burçları maddi ve manevi anlamda güçlü bir temel oluşturmak için çaba harcarlar ve bu temeli korumaktan gurur duyarlar. Onlar için gurur hayatlarının her alanında önemli bir yere sahiptir ve bu nedenle gururlarını asla hiçbir şeye değişmezler. Oğlaklar zorluklar karşısında pes etmezler ve her zaman mücadeleye hazırdırlar. Ayrıca Oğlak burçları planlı ve organize olma yetenekleriyle bilinirler. Her işte en ince ayrıntısına kadar düşünürler ve işleri eksiksiz tamamlamak için çalışırlar. Sabır ve sebat Oğlak burçlarının en belirgin özelliklerindendir.
Bu nedenle uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için sabırla ve kararlılıkla çalışırlar. Kendilerine ve yeteneklerine olan güvenleri onları zirveye taşıyan en önemli faktörlerden biridir. Başak burçları titiz ve detaycı yapılarıyla tanınırlar. Gururları mükemmelliyetçiliklerinden ve çalışma disiplinlerinden gelir. Başaklar her işte en iyisini yapma çabası içindedirler ve bu süreçte gururlarını korurlar. Onlar için doğruluk ve dürüstlük gururlarının temel taşlarıdır. Başak burçları eleştiriler karşısında daima yapıcı olmaya çalışırlar ve kendilerini geliştirme konusunda kararlıdırlar. Çevrelerindeki insanlara yardım etmekten gurur duyarlar ve sevdiklerinin mutluluğu için ellerinden geleni yaparlar. Başaklar pratik ve analitik düşünme yetenekleriyle sorunları çözmede ustadırlar. Gururları onların çalışma azimlerini ve titizlikle yaklaşımlarını besler. Başak burçları kendilerine olan güvenleri ve disiplinli çalışmalarıyla dikkat çekerler. Onlar için gurur yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıdır ve bu nedenle gururlarını asla hiçbir şeye değişmezler. Başaklar her zaman en iyisini yapma çabası içindedirler ve bu özellikleri onları güçlü ve kararlı bireyler yapar. Ayrıca Başak burçları pratik zekaları ve analitik düşünme yetenekleriyle ön plana çıkarlar. Problemleri çözme ve detayları gözden kaçırmama konularında oldukça yeteneklidirler. İyimser bir bakış açısına sahip olsalar da aynı zamanda gerçekçidirler ve bu denge onların hem kendilerine hem de çevrelerine karşı dürüst olmalarını sağlar. Başaklar sağlıklı yaşam ve düzen konularında da oldukça titizdirler. Temizlik ve hijyen onlar için önemlidir ve bu konudaki titizlikleri gururlarını besler. Sevdiklerine olan bağlılıkları ve onların mutluluğunu önemsemeleri Başak burçlarının gurur duyduğu diğer özelliklerdir. Burcunuzu ve söylediğim özelliklerin sizi ne derecede temsil ettiğini yorum kısmına yazmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.